Direkt atla.
Evet Semih. Seni dinliyoruz abi.
Dur şimdi.
Semih sendeyiz.
Bak herkes iki Q alıyor. Herkes iki Q alıyor. Yukarıdan hepimiz uçuyoruz.
iki Q. Okey.
İki, hepimiz yukarıdan uçacağız.
Atsın. İki kişi de sola atsın.
Bak side'ı
Tamam sol
Atlasın.
beraber beraber
bende.
Bombaları atıp uçalım.
nate'leyelim sonra uçalım o zaman.
Bombaları atıp uçalım.
Okey, sola atıyorum ben.
Tamam, ben en sağ arkaya atıyorum.
Seko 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 seko.
Bekle. İki tane bomba.
Sağda bir adam var.
En sağ arkaya atıyorum.
Sol arkaya attım.
Atıyorum.
Ben de attım. Uçuyorum.
Uçuyorum.
Ya siz beni uçurdunuz ki.
Hayda.
Lan sol alt sağ üst.
Bir can, bir can, bir can. Oğlum Heaven geldi, Heaven geldi.
Hadi be.
Yukarıdan çıktı vurdu beni.
Alırsın İsa.
yetmiş sekiz.
Nade'in var kanka.
Kullanacağız.
Ah be! Ulan mermi bitmesi var ya.
Nereden kapatıyoruz onu?
Bu arada bir bilgi vereyim. Ghost açık ya.
Neredeler kanka?
Kanka göremiyorsun burada.
Göremiyorsun.
Mesela şurada adam olsa bile göremiyorsun yani.
Göremiyorsun, göremiyorsun.
Yok gözükmüyor. Prak atıyoruz ya biz. İstediğin yere gez, rakibin yerini göremiyorsun yani.
Aa. Sen oraya otur.
Tamam bekliyorum.
Tamam, ben de bu ortaya bakıyorum.
Sen bir de bak. Aynen.
Bakıyorum bakıyorum.
Bir öldü. Sağda var.
Sağda var galiba adam.
Tamam çeviriyoruz şimdi, çeviriyoruz. Oynayın B'ye.
Şurada adam var galiba.
Oynayın B'ye. Çeviriyoruz. Oğlum oynasanıza B'ye. Niye kadar uzaktasınız?
İlerle ilerle.
Kanka.
Sol, soluna dikkat et.
Oğlum niye orada durdunuz?
Kanka rusharlar diye.
Mid pick öldü, mid pick öldü.
Helal Lego.
Bir öyle duralım dedik.
Döndüğümüzü görüyordu. Tekrar A dönelim. Tekrar A dönelim. Dönün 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 dönün. Tek fakeleyeceğim ben burayı.
Tamam dön dön. Bomba atıyorum buraya.
Aynen aynen. At at. Siz dönün, siz dönün. Hepiniz A dönün. Oynayacağım ben burayı.
A'yı oynuyorum ben.
Oynayın oynayın.
Oyna oyna.
Gördü beni burada. Oynayın, koş gir.
Tamam.
Koş gir koş gir koş gir. Boş olması lazım.
Boş.
Nice.
Açıya kuruyorum.
Yediler fake'i.
City bende.
Bir tane daha var orada. Aynı yerde bir tane daha var.
Semih bana yardım lazım.
İkisi de orada bence.
Öldü biri.
Ah helal lan.
Oy.
Son yetmiş.
Helal sana, helal.
Lan o nereden geldi oğlum?
Semih onun kafasına vurdun değil mi kanka?
Helal lan size.
Semih vurmuş musun onun kafasına?
Kimin? Vurdum vurdum. Headshot yedi benden ama. Ben öldürdüm sandım. yüz kırk vurmuşum.
Ha. Al Egir, al ben arkalayacağım.
Bir şey iste kanka. Spectre iste.
Yo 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 arkalayacağım.
Ya silah var yerde.
Aa burada yerde varmış.
Dün neden yayın açmadın? Açmak istemedim ya. Belki iki ultiye girmemiz yok mu?
Girelim kanka.
Agresif, agresif, agresif.
Yakın uçtu.
Yukarıya zıpladı.
Öldü.
Ekolar ya, ultiye gerek yok tamam. Ne oldu oğlum? Ne oldu bana? Helal.
on iki
Arka iki, arka iki, arka iki.
Kuruyorum ben.
Bir tanesi yakın önü, tamam öbür ikisi arkada önüne gelecek Semih.
Helal.
Ortada aynen orada. Sağdan da çıkabilir.
Tamam.
Bir arka geldi.
Öldü Batu.
Helal oğlum.
Helal. Yendik yendik oğlum.
Bravo.
Bütün...
Birbirimizden uzak C beş atalım yoksa birbirimizi bozuyoruz kanka.
Evet evet.
Okey, ben buradan giriyorum. Soldan giriyorum kanka ultiyle.
Sırayla o zaman. Tek tek sıra, tek sıra girelim o zaman.
Al, alsanıza, Spike alsanıza, ben arkada bekleyeceğim.
Birimiz gitsin sonra diğerimiz gitsin.
Aldım aldım.
Atmıyorum.
Oha.
Üf.
Yakın alt.
Yakın sağ ol.
Öldü.
Yakın yakın yakın. Nerede?
Bravo.
Öldü öldü.
Ultiyle giriyorum ben.
Neler oluyor?
Kanka bir can ha o Semih.
Fena kaçtı ya. üç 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 yüz yirmi altı yüz beş. Üçü de orada. Hepsi low. Hepsi low. Helal.
<laughs> Maçı gördün mü?
Arka kur kur kur.
Gördüm.
Heaven geldi. Heaven'da. Biri Heaven'da.
Arka helal.
Helal.
otuz beş vurdum.
Son Heaven'daydı.
Ultin var.
Solunda abi.
<laughs>
Helal be.
Helal be.
<laughs>
Altına biliyor musun?
Riske atmak istemedim. otuz canım var.
<laughs> Çok iyi çok iyi çok iyi.
Çok iyi.
Nice oğlum, harikasın.
De.
Tek küle mi çıktın oraya?
Arka mı açıldı?
Benim küle beraber mi acaba?
Ya iki kilo açıktı bence.
Kim?
Tek kilo çıkamaz.
Ben mi kanka?
He.
Arka açıldı galiba ya.
Tek Q'la çıktım ya.
Dikkat.
Mid var.
Sarı, sarı önündeydi Semih adam. Sarı öldü.
Bravo.
Arka arka.
Kanka o Rus bak, ona dikkat.
A'da.
Basket!
Phantom alacak. Mid'den.
Vurduk onu. Bir can mı? Kaç can?
Alamadı.
Helal oğlum, harikasın.
<laughs> Yat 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 yat.
Nice.
Bunu hiç görmedim diyor. Hepsi zaten Raze'ım.
Bu arada kanka ben kapatmışım ya.
<laughs> Harbiden.
Bir şey yazan var mıydı?
Infoya bak, Raze'i hiç görmedim ama.
Abi benim ace'imi kim çaldı abi?
<laughs> Bunu hiç... Re Raze'e yetmiş sekiz vurdum.
Hangi reis'e?
<laughs>
Bak <laughs> ben yine üste uçuyorum kanka. Üste uçuyorum. Gelme.
Tamam ben aşağı uçuyorum.
<laughs>
Aşağı mı pikliyor galiba? Evet evet.
Ha, evet evet.
Sızıyorum ben, sızıyorum. Tahmin etmeyecekler yine. Kaos, kaos üzeredir.
Gördün aldı sağda.
Kanka beni biliyor, beni biliyor.
Biri side üstü vuracağım. Öldü side üstü.
Ben spike aldım.
Nice.
Helal Rauf şey Sincap. Bir arka gelecek sanki ya.
Hel helal reis.
Helal lan Raze'i iyi oynuyor.
Helal reis.
Helal.
Öldü side.
Burada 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 burada.
Mitte mitte.
Helal oğlum.
Helal. Nice nice nice. Takım fena diyorum ya. <laughs>
Yanıyor ha.
Neyin oynuyorduk bir de?
Olabilir, dikkat.
Robot attım.
Eğlen açıldı galiba. Ar arkaya bakıyor musun sen? Ben gidiyorum.
Bakıyorum bakıyorum.
Bak bir tane geliyordu çünkü.
Kanka Heaven var, Heaven var. Pompalı Heaven.
Hı, biliyorum biliyorum.
A'ya girdik biz.
Onun.
City geldi.
C T biri.
Arka öldü.
Oy.
Ah be, doksan dokuz vurdum.
iki iki. Sincap önünde iki var.
<laughs> Kayıs ama çok değil oğlum.
İse arka yok kanka.
Yok mu? Okey.
Yok bence.
Helal.
Helal. Biri Heaven aşağı atladı.
Sağda.
Aa.
Backside'da.
Of.
<laughs>
Oy. <laughs>
Al suratına.
Shotgun'u kafaya soktu.
Oğlum çok korktum lan.
<laughs> Ateş etmese de ölürdüm, bir şey değil mi? Öyle bir çarptık sana.
Değil mi? O değil de on bir inç falan çok sıkıntı olur ya.
Evet oğlum, ultiler, flashlar falan.
Olmaz mı?
Ananı avradını.
on tane birinci.
Reis baba çok tilt oğlum ya.
Yukarı çıktı adam.
Aa evet duydu son anda. Geçmiş olsun geldi. <laughs> Bir tane daha. Helal. B boş, B boş.
Ya ben hala B'ye gidelim. Bence boştur.
Haha, full tilt.
City geldi. Sincap tam önünde kanka. Aynen oradan geliyor.
C T ulti açtı.
İki tane var. İkisi, ikisi.
Arka adım.
Helal oğlum. Helal lan size.
Nice, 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 nice,
Aa,
Nice.
nice.
Legolas! B B L Legolas!
<laughs>
Çok iyisin. Nice.
Dadi, dadi, dadi.
Hadi hadi hadi.
Kanka bir şey değil mi?
Burası boş gibi.
A var.
B boş gibi. B boş gibi.
A kalabalık.
B boş.
A var, A var.
Full shift, full shift.
Kanka bombalar yedim Allah'ım.
Duyacaklar yoksa.
Tamam kaç kaç.
Nade falan at sen de yalandan kanka. O yola sadece.
Girdi saydı kanka, sayda girmiş adam.
Koştum.
Bir şey duymadım.
Yukarıda. Sağ yukarıda. Öldü bir.
<laughs>
Oh! What?
Aha öldü öldü.
Önümde.
Backside var. Bombanın önünde hemen.
Ya.
Altında altında. Solunda altında.
Helal.
Sol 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 sol.
Aa.
Ya sattım ya. Bıçağa gidecektim. Sağdaki çıktı. Soldakinin üstüne atlayacaktım ya.
Kanka niye bıçak atıyorsun?
Ya of ya. Sattım.
Bak. Site'da bekleyelim seni Semih.
Ben ben burada pusuyorum bak. Ben burada pusuyorum.
Bak sen orada bekle, ben sana baitleyeyim.
Tamam.
Tamam biriniz
Tamam.
Oraya şey gelecek.
orada, biriniz şurada bekleyin.
Ben ben nereye geçeyim?
Hiç piklemeyelim başta.
Tamam o zaman ben Marshall aldım. Gel gel şuraya gel. Şuraya otur bekle, ben Marshall şey aldım, piklip kaçacağım.
Tamam. Tamam. Oğlum A geliyorlar. Niye yazıyorsunuz?
Heaven'a çıkacak bak.
Gerizekalı mısınız?
Buna bakıyorum.
Yazmadaki amaç ne yani?
Vurdum ona bir tane, vurdum ona bir tane.
Kanka bir Batu site, Batu base'te bekliyor ya.
Of. <laughs>
Vurdum batıyor.
Ya Sami!
Oy.
Ay.
Base'teydi, kendi base'teydi.
Oy.
Çöz çöz çöz.
Ah yakın.
O da lan.
Helal oğlum sana.
Hayır, hayır.
Helal, harikasınız lan. Bravo.
Info verdin ne oldu ama?
Ne vardı Batu'nun?
beş B yaptık. A gittiler zaten. A döneceğiz bize.
Batu ortada vandalı varsa git alsana.
Nereye döneceğiz yani? Niye yazıyorsun yani?
Nerede lan?
A yine.
Boş, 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 boş.
Boş mu?
A yine A A.
Döndüm döndüm döndüm. Geliyorum geliyorum.
Kalabalık hatta.
Geldim.
Ağzı.
Celer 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 celer.
Helal oğlum sana.
Geri çıktım.
Ay vurmam ya.
Şu an oynuyorum mesela, bakmıyorum monitör, onu demek istiyorum.
Ben de oraya bomba attım.
Ah be. üç üç. yüz kırk vurdum birine. Aa ölmüş lan.
Üçü dört mü?
He orada hepsi hepsi orada.
Arkanıza dikkat, ortaya arkanıza dikkat.
Ha, arkada
Tamam Heaven'da Heaven'da
O da bu.
Heaven'da.
Heaven'da.
Şu an mesela bakıyorum bilsem ne olacak, öldüm.
Hadi çıkayım mı? Çıkayım mı?
Sağ yukarıda.
<laughs> Orada bekliyordu en son ama bekliyor.
Oy! Kaç soru var ya bu?
Helal. Nice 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 nice.
Bravo.
Var.
Dedim ama.
A yok ha. A ses yok.
Lol.
Helal oğlum sana. Helal lan size.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum?
Geri kaçtı, geri kaçtı. Burada burada burada.
Ha, bıçak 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 bıçak.
Hadi bıçak bıçak, harbi bıçak.
Go.
Eko değil mi?
Go. Go.
Mermisi bitiyor.
Say say.
Ya İsa.
Oğlum İsa bıçak ya.
Ama bir canım var lan.
Ama
Ya
Oğlum
Bıçak ne abi ya?
kanka ya.
bir canım var ha.
ama ayıp, kanka ayıp olur diye yaptım.
Ne ayıp kanka ya. Eğleniyoruz oğlum, ne olacak ya.
Hı, çıktım lan.
Kanka ben
Semih dediğimi yapak mı?
A'da agresif yapacağım arkadaşlar.
İki kül uçuyorum. Ne dedin ki?
Kusura bakmayın şimdi.
İki
Uçtum ben, uçtum.
robot atak mı ona göre.
A A A.
<laughs>
A.
Abi ne oluyor?
Kanka A'ya girdiler.
Arkaladım.
Side side. İki tane side.
Kanka hepsi site'da.
Arkandayım.
İki ultiniz var. Helal.
Of eğime bak.
Sağda sağda.
Sen manyak.
O ne amına?
De ya.
Helal.
Ben sen var ya manyak.
<laughs> Yukarı çıktım hani patladı ya. <laughs> Gibi bak.
<laughs> Abi Ferit'in counter'ı kanka bu normaldir. <laughs>
<laughs>